Fetih Suresi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna fetahna leke fethan mubina. Müminler Hudeybiye'de müşriklerle yaptığınız anlaşmanın aleyhlerine olduğunu zannetmesinler. Zira şüphesiz ki biz sana o anlaşma ile apaçık bir fetih yolu açtık.
لِيَغْفِرَ لَكَ اللّٰهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِكَ وَمَا تَأَخَّرَ وَيُتِمَّ نِعْمَتَهُ عَلَيْكَ وَيَهْدِيَكَ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا.
Hemen fetih vermeyip şimdilik fetih yolunu açması da eksikliklerinden öne çıkan şeyleri ve ertelenen şeyleri Allah'ın senin için affetmesi, böylece gerçekleşmesi için gerekli şartları hazırlayarak sana vaat ettiği fetih nimetini tamamlamak üzere seni sırat-ı müstakime yönlendirmesi içindir.
Ve yensurkallahu nasran aziza.
Böylece değerli bir zaferi yani Mekke'nin fethini Allah senin kazanmana yardım eder.
وَالَّذ۪ي أَنْزَلَ السَّك۪ينَةَ ف۪ي قُلُوبِ الْمُؤْمِنِينَ لِيَزْدَادُوا اِيمَانًا مَعَ اِيمَانِهِمْ وَلِلَّهِ جُنُودُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَكَانَ اللّٰهُ عَلِيمًا حَكِيمًا.
Var olan imanları ile beraber eksiklerinin giderilmesi için fetih zamanı gelene kadar kendilerine isabet edecek ağır zorluklara dayanmaları adına gerekli imanı, itimadı arttırmaları için müminlerin kalplerine sekine yani kabullenme duygusunu indiren O'dur. Bu sayede müminler karşılaştıkları ağır zorluklara isyan etmez, tevekkülle sıkıntıyı kabullenirler. Zaten semavatın ve yeryüzünün orduları Allah'a aittir. Vakti gelince mümin kullarına onlarla yardımını gönderir. Zira Allah yardıma ihtiyaç duyan kullarının ihtiyaçlarının ne zaman giderilmesi gerektiğini bilici olandır. Kullarının faydasına olacak şekilde hikmetli, hüküm verici olandır.
لِيُدْخِلَ الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا وَيُكَفِّرَ عَنْهُمْ سَيِّئَاتِهِمْ وَكَانَ ذَٰلِكَ عِنْدَ اللّٰهِ فَوْزًا عَظِيمًا.
Allah'ın müminleri zorlu imtihanlara tabi tutması ve vakti gelene kadar yardımını göndermemesi, mümin erkeklerin ve mümin kadınların günahlarını kendilerinden giderip onları günahtan arınmış hale getirerek içinde ebedi kalıcılar olarak altlarından nehirler akan cennetlere yerleştirmesi içindir. Zira inanan insan zorluk anlarında Allah'a daha çok yakınlaşıp günahlardan daha çok uzaklaşır. Böylece kendisinde bulunan günahlardan arınma fırsatı elde eder. Zaten mümin için gerektiği muhteşem kazanç, başarı da dünyadaki başarılar değil, işte bu Allah'ın yanında olandır. Yani cennettir. Bundan dolayı inancın gereği olarak dünyada çekilen sıkıntılar, elde edilecek cennet mükafatı için katlanılmaya değer sıkıntılardır. Öyleyse müminler cennet yolunda başlarına gelen sıkıntılara muhteşem cennet mükafatını düşünerek katlansınlar.
ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا.
Ve Allah hakkında vaatlerine itimat etmeyerek kötü bir zan ile zanda bulunan münafık erkeklere ve münafık kadınlara, müşrik erkeklere ve müşrik kadınlara ise Allah azap eder. Bu kötü zanları sebebiyle kötülük çemberi onların üzerinedir. Bundan dolayı sıkıntılar hiç bitmez. Zira tövbeye yönelmeyip günah işlemeye devam etmeleri sebebiyle Allah onlara gazaplanmıştır ve onlara lanet etmiştir ve cehennemi onlar için hazırlamıştır. Oysa varılacak yer olarak cehennem çok kötüdür.
وَلِلَّهِ جُنُودُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَكَانَ اللّٰهُ عَزِيزًا حَكِيمًا.
Oysa o müşrikler ve münafıklar Allah'ı umursamayıp günah işlemeye nasıl devam ederler? Çünkü semavatın ve yeryüzünün orduları Allah'a aittir. Dilediği anda onları onlarla helak eder ve Allah her şeye hükmedici olan bir azizdir.
İnna erselnâke şâhiden ve mübeşşiran ve nezîrâ.
O münafıklar ve müşrikler beyan ettiklerine itimat etmeseler de tebliğine devam et. Zira şüphesiz ki biz seni imtihanı başarmak için dikkat etmeleri gereken şeyleri onlara beyan ettiğimize dair şahitlik eden bir şahit olarak ve beyan edilenleri yerine getirdikleri takdirde nail olacakları nimetleri müjdeleyen bir müjdeci olarak ve beyanlara uymadıkları takdirde uğrayacakları azab ile uyaran bir uyarıcı olarak gönderdik.
لِتُؤْمِنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ وَتُعَزِّرُوهُ وَتُوَقِّرُوهُ وَتُسَبِّحُوهُ بُكْرَةً وَأَصِيلًا.
Peygamberi bu özelliklerle göndermemizin amacı ise ona hürmet ederek ve dininin yaygınlaşmasında ona destek vererek Allah'a ve Resulüne iman etmeniz içindir. Zira müjdelenmeden ve uyarılmadan bunların gereklerini yerine getirmiyorsunuz. Ve bir de dünyaya gelmenizdeki asıl amacınız olan Allah'ı tesbih etmeyi hatırlayıp sabahın erken saatlerinde ve ikindi akşam arasında mükemmel özelliklerini zikrederek onu tesbih etmeniz içindir.
إِنَّ الَّذ۪ينَ يُبَايِعُونَكَ إِنَّمَا يُبَايِعُونَ اللّٰهَ يَدُ اللّٰهِ فَوْقَ أَيْدِيهِمْ فَمَنْ نَكَثَ فَإِنَّمَا يَنْكُثُ عَلَى نَفْسِهِ وَمَنْ أَوْفَى بِمَا عَاهَدَ عَلَيْهِ اللّٰهَ فَسَيُؤْتِيهِ أَجْرًا عَظِيمًا.
Şüphesiz ki Hudeybiye'de ağacın altında ve diğer zamanlarda sana biat eden kimseler aslında Allah'a biat ediyorlar, etmiş oldular. Zira onların ellerinin üzerinde Allah'ın eli vardır. Öyleyse artık kim biatını bozarsa bilsin ki ancak kendi aleyhine bozmuş olur. Zira biatına ihanet edenin cezadan kurtulma imkanı yoktur. Ama kim de ona yani biatına dair Allah'a söz olarak verdiği şeyleri eksiksiz yerine getirirse bilsin ki muhteşem bir mükafat ona verilecektir.
سيقول لك المخلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا بل كان الله بما تعملون خبيرا.
Bedevi Araplardan, Umre ziyaretinden ve Rıdvan biatından geri kalan kimseler sana şöyle bir bahane söyleyecektir. Mallarımız ve ailemiz bizi meşgul etti. Yoksa kesinlikle seninle gelirdik. Öyleyse Allah'ın size vaat ettiği muhteşem mükafata nail olabilmemiz için haydi bizim adımıza istiğfar et. Oysa onlar kalplerinde olmayan şeyi dilleriyle söylüyorlar. Onlara de ki, Benimle beraber gelmemeniz ve biat etmemeniz sebebiyle eğer bir zarar size murat etmişse veya tövbe etmeye meyletmeniz sebebiyle bir fayda size murat etmişse Allah'tan gelecek bir şeyi sizin için artık kim kontrol altında tutabilir? Bilakis kimsenin buna gücü yetmez. Zaten Allah yaptığınız şeylerin sebeplerinden haberdar olandır. Benim istiğfarıma göre değil, sizin niyetlerinize göre hakkınıza hüküm verecektir.
بل ظننتم أن لن ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهليهم أبدا وزين ذلك في قلوبكم وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا.
Aslında peygamber ile beraber gitmemenizin sebebi mallarınız ve evlatlarınızla meşgul olmanız değildir. Bilakis siz Mekke'ye gittiklerinde müşrikler tarafından öldürülürler. Böylece Resul ve müminler ailelerine ebedi olarak asla dönemez diye zannettiniz. Ve işte bu düşünce kalplerinize güzel göründü de kötü zan ile zanda bulundunuz. Böylece inancının gereğini yerine getirmekte başarısız olan, mükafattan mahrum kalan bir topluluk oldunuz.
وَمَنْ لَمْ يُؤْمِنْ بِاللّٰهِ وَرَسُولِهِ فَإِنَّا أَعْتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ سَعِيرًا.
Ve Allah'a ve Resulüne kim itimat etmezse, yani güvenmezse artık bilin ki diliyle iman ettiğini söylese bile o kafirlerdendir. Ve şüphesiz ki biz şiddetli ateşi iman ettiğini söylemesine rağmen Allah'a ve Resulüne itimat etmeyen kafirler için hazırladık.
وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ يَغْفِرُ لِمَنْ يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَنْ يَشَاءُ وَكَانَ اللّٰهُ غَفُورًا رَحِيمًا.
Oysa iman ettiğini söyleyen o kimseler neye güvenerek Allah'a itimat etmiyorlar? Zira faydalandıkları semavatın ve yeryüzünün mülkü Allah'a ait. Dilediği anda onları mülkünden mahrum edebilir. Hem o yaptığı şeylere göre dilediği kimseyi bağışlar ve dilediği kimseye de azap eder. Bu iki yüzlüklerine devam ettikleri takdirde onlara da azap eder. Ama tövbe edip hallerini düzeltirlerse onları bağışlar. Zira Allah hatasını anlayıp tövbe eden kullarına karşı bağışlayıcı olandır. Hallerini düzeltme fırsatı vererek onlara merhamet edici olandır.
سيقول المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم يريدون أن يبدلوا كلام الله قل لن تتبعونا كذلكم قال الله من قبل فسيقولون بل تحسدوننا بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا.
Hudeybiye'ye gelmedikleri için Hayber'in fethinden geri bırakılan kimseler, kesinlikle orayı fethedeceğinizi bildikleri için ganimetlere sahip olmak üzere Medine'den ayrılacağınız zaman onları yanınıza almanız için şöyle söyleyecekler: Bize müsaade edin, size tabi olalım. Aslında onlar Hudeybiye sebebiyle kendileri hakkında söylenen siz mükafattan mahrum kalan kimseler olduğunuz şeklindeki Allah'ın kelamını değiştirmeyi istiyorlar. Böylece Allah'ın beyanını yalanlamayı planlıyorlar. Onlara de ki, bundan önce Allah sizin hakkınızda işte böyle buyurduğu için asla bize tabi olamazsınız. Fakat o zaman da şöyle diyecekler: Bilakis bizi kıskanıyorsunuz. Bundan dolayı götürmüyorsunuz. Bilakis onlar işlerine gelmediği için pek azı hariç anlamaz oldular, anlamazlıktan geldiler.
قل للمخلفين من الأعراب ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد تقاتلونهم أو يسلمون فإن تطيعوا يؤتكم الله أجرا حسنا وإن تتولوا كما توليتم من قبل يعذبكم عذابا أليما.
Bedevi Araplardan Hayber'e götürülmeyip geride bırakılan kimselere de ki, savaşmak üzere yakında kuvvetli cesaret sahibi, yani zarar verme gücü olan bir kavme çağrılacaksınız. Yani Bizanslarla Mute Savaşı'na. Onlarla savaşırsınız ya da teslim olurlar. O gün belli olacak. Bilin ki savaş çağrısına eğer itaat ederseniz Allah üzerinizdeki mahrumiyet hükmünü kaldırıp size güzel bir mükafat verir. Ama eğer önceden Hudeybiye'ye giderken yüz çevirdiğiniz gibi yüz çevirirseniz o takdirde bilin ki Allah elim bir azab ile size azap eder.
ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار ومن يتول يعذبه عذابا أليما.
Savaşa katılma hususunda köre bir kısıtlama yoktur. Ve topala da bir kısıtlama yoktur. Ve hasta olana da bir kısıtlama yoktur. Ama rahatsızlığı olmasına rağmen kim Allah'a ve Resulüne savaşma hususunda da itaat ederse altlarından nehirler akan cennetlere Allah onu yerleştirir. Ve kim de herhangi bir sakatlığı ya da hastalığı olmamasına rağmen savaşma emrinden yüz çevirirse elim bir azab ile Allah ona azap eder.
لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا.
İmkanları kısıtlı ve sayıları az olmasına rağmen ağacın altında seninle ölümüne biat ettikleri zaman müminlerden Allah andolsun ki gerçekten razı olmuştur. Zira kalplerindeki şeyi, samimiyeti, niyeti bilmiştir. Bundan dolayı onların üzerine sekine, yani her türlü sıkıntıyı kabullenme duygusu, huzur, sakinlik indirdi. Ve yakın bir fetihle, yani Hayber'in fethiyle onları ödüllendirdi.
ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما.
Böylece ganimet olan şeylerin birçoğunu onlar elde ettiler. Zaten Allah vaat ettiği her şeyi yerine getirecek şekilde üstün olandır, hikmetli şekilde hüküm verici olandır.
وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما.
Zira Allah itimat edip itaat ettiğiniz takdirde kendilerini elde edeceğiniz birçok ganimeti size vaat etmişti. Böylece bunu Hayber ganimetini size acele vermiş oldu. Ve savaşta Medine'de size zarar veremeyecekleri şekilde insanların ellerini sizden çekti. Ve aynı mükafatlara nail olmak isteyen müminler için bir sembol, örnek olmanız için de hedefe ulaştırıcı yola, davranışlara sizi yönlendirdi.
وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها وكان الله على كل شيء قديرا.
Ve kendilerini Allah'ın gerçekten kuşattığı ama onlara henüz güç yetiremediğiniz diğer ödüller de vardır. Zaten Allah vaat ettiği her şeye güç yetirici olandır.
ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا.
Ve Hudeybiye'de sizinle anlaşma yapan o kafirler, yani müşrikler, anlaşma yapmayıp sizinle savaşsaydı kesinlikle arkalarına dönüp kaçarlardı. Sonra da ne bir sahip çıkıcı ne de bir yardımcı bulamazlardı.
سنة الله التي قد خلت من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا.
İman eden kimselere sahip çıkıp ödüllendirmesi gerçekten önceden beri süregelen Allah'ın sünnetidir, adetidir ve Allah'ın sünnetinde asla bir değişme bulamazsın.
وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم وكان الله بما تعملون بصيرا.
Ve Hudeybiye'de yaptığınız anlaşma ile onların aleyhine size zafer vermesinin ardından sizden onların ellerini ve Mekke merkezli onlardan da sizin ellerinizi çektiren de O'dur. Böylece hem rahat bir şekilde dininizi yayma imkanı buldunuz hem de bir sene sonra umrenizi gerçekleştirdiniz. Zaten Allah onun emrine itaat ederek yaptığınız şeyleri görücü olandır. Buna göre de size lütuflarda bulunmaktadır.
هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محله ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم ليدخل الله في رحمته من يشاء لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما.
Hudeybiye'ye geldiğinizde umre yapmanızı engelleyen o kimseler aslında sizi ve yerine ulaşsın diye ayrılmış kurbanlıkları Mescid-i Haram'dan alıkoyarak Kabe'nin kutsallığını da inkar etmiş kimselerdir. Ve eğer kendilerini henüz bilmediğiniz mümin erkekler ve mümin kadınlar Mekke'de olmasaydı, yaptıkları bu kutsallıktan dolayı onlarla savaşmanıza müsaade ederdik de kesinlikle onlara üstün gelirdiniz. Fakat savaşmanıza müsaade etseydik, bilmeyerek onlardan henüz bilmediğiniz mümin kimselerden dolayı bir leke, üzüntü size isabet ederdi. Hem savaşmanıza izin vermemesi, işlerinde merhamet dilenen kimseyi rahmetine Allah'ın sokması içindir. Zaten şayet o kimseler kafirlerden ayrılmış olsalardı, onlarla savaşmanıza müsaade edip, onlardan yani Mekkelilerden kafir olan kimselere kesinlikle elim bir azab ile azap ederdi.
إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما.
Hudeybiye'ye umre niyetiyle ilk geldiğinizde cahiliye taassubu kafirlerin kalplerinde kibir meydana getirmişti. Bunun için inatla hareket ettiler ve böyle bir hakları olmamasına rağmen sizin Kabe'yi ziyaretinize müsaade etmediler. Bunun üzerine Allah, Mekke'de bulunan geleceğin müminleri sebebiyle savaşmasınlar diye Resulünün üzerine ve müminlerin üzerine sekinesini indirdi. Ve maruz kaldıkları hakaret sebebiyle ona yani savaşmaya en hak sahibi olmalarına ve ona ehil de olmalarına rağmen Allah onları takva yani emre itaat kelimesine mecbur bıraktı. Zira Allah kulları hakkında her şeyi en iyi bilici olandır.
لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا.
Andolsun ki gerçekten Allah Resulünün rüyasını hak ile tasdik etmiştir. Bundan dolayı vakti gelince onu gerçekleştirecektir. Eğer Allah dilediyse herhangi bir korku taşımadan rahat bir şekilde umrenizi tamamlayıp başlarınızı tıraş etmiş ve kısaltmış emniyet içinde kimseler olarak Mescid-i Haram'a kesinlikle girersiniz. Zaten bilmediğiniz şeyleri bildiği için bundan yani Mekke'nin fethinden önce yakın bir fetih kıldı. Hudeybiye Anlaşması ve Hayber'in fethini nasip etti. Böylece Mekke'nin fethine engel teşkil edecek tüm engelleri ortadan kaldırıp sizi güçlü bir şekilde Mekke'nin fethine hazırladı.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا.
Bütün dinlerin üzerine onu üstün kılması için hak din ile ve rehber ile yani Kur'an ile Resulünü gönderen O'dur ve onların hak olduklarına şahit olarak Allah yeterlidir.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل. كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
Muhammed Allah'ın en son Resulüdür. Onunla beraber olan kimselere gelince, Allah'ı ve emirlerini inkar eden kafirlere karşı en yakınları bile olsa inandıkları Allah'ı inkar ediyor olmaları sebebiyle çok şiddetlidirler. Onlarla savaşırken onlara merhamet göstermezler. Zira onlar için öncelik ölçü akrabalık değil imandır. Kendi aralarında ise farz vazifelerinden biri olan uhuvveti korumak ve böylece Allah'ın rızasını kazanmak için çok merhametlidirler. Bundan dolayı kendisiyle savaştıkları bir kimse iman ederse ona husumeti bırakıp ona karşı merhametli olurlar. Onları rükû ederek, secde ederek Allah'tan bir fazilet ve hoşnutluk isteme peşinde görürsün. Namaz kılarak onun rızasını ve ondan gelecek fazileti kazanmaya çalışırlar. İhtiyaçlarını namaz kılarak ona arz ederler. Onların alametleri yüzlerindeki secde izlerindedir. Onlar yüzlerindeki secde izlerinden tanınabilir. Tevrat'ta onların vasfı, misali, tarifi işte böyle secde izlerinden tanınacakları şeklindedir. İncil'de onların vasfı ise bir ekme işi gibidir. Tohum önce çevresini çok fark ettirmeden filizini çıkarır. Sonra besleme kaynaklarından beslenerek kendini kuvvetlendirir. Böylece kalınlaşıp gövdesi üzere dikilir. Artık kendi başına ayakta durup etrafına faydalı olur. O kadar hızlı büyür ki ziraat işini yapan onu görünce ne ara bu kadar büyüdü diyerek şaşırır. Kafirler ise onlar sebebiyle öfkelenir. Ahir zaman dininin mensupları da aynı o ekin gibi çok fark edilmeden hızlı bir şekilde kuvvetlenip çoğalırlar. Ve Allah onlardan iman edip salih ameller yapan kimselere bir mağfiret ve muhteşem bir mükafat vaat etmiştir. Sadakallahul azim. Amentu billahi Rabbil alemin.